Evet, Gündem Haberdar yayınından hepinize merhabalar. Her yayına başladığımız gibi yine Türkiye'nin başı sağ olsun. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Depremin zorluğu devam ediyor. Özellikle deprem felaketinin yaşanmasından hemen sonra geride kalanların durumu içler acısı bir hal alıyor. Onların ihtiyaçları çok fazla. Önce onların ihtiyaçlarına değinerek devam edeyim. Ve bir defa depremden hemen sonra belli bir şok etkisi oluyor ve birkaç gün sonra o şok yerini korkuya bırakıyor. Dolayısıyla oradaki insanların ciddi anlamda manevi desteğe, psikolojik desteğe çok ihtiyaçları var. Her şeyden önce yalnız bırakılmamaya ihtiyaçları var. Bir diğer nokta çadır ihtiyacı, barınma ihtiyacı, ısınma ihtiyacı, battaniye ihtiyacı, gıda ihtiyacı çok fazla. Hijyenik yine pedler ve aynı zamanda hijyenik ürünler, hijyen ürünleri çok çok önemli. Portatif tuvaletler çok önemli. Şu andaki depremle ilgili en önemli problemler bunlar. Bir an önce çadır kentlerin kurulması gerekiyor. 2000-3000 böyle nüfuslu çadır kentler kurulan yerler var. Fakat bunlar kurulurken ihmal edilen bir şey var. Orada bile doktor yok. 2000-3000 nüfuslu çadır kentlerinde bile doktorlar yok. Bunlara eğilmek, yönelmek gerekiyor. Şimdi artık enkazlar moloz muamelesi yapılıyor enkazlara ve içinde yaşanan insanlara, artık daha doğrusu içinde ölen insanlara. İnsanlar cesetleri bekliyorlar şu anda. Orada da başka bir psikolojiyle hareket ediliyor. Onu da anlatacağım size. Önce bu depremin içinde bulunduğu bu halden hemen sonra ele alınması gerekenlere bakalım. Ne yapmaya çalışıyorlar? Önce bilgiye dayalı olarak depremden hemen sonra orada bulunan, bu işin içerisinde organizasyonda bulunan bazı bürokratlardan ve siyasilerden almış olduğum bilgilere dayanarak bazı gerçekleri sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle depremden hemen sonra AFAD'ın zaten 7-24 saat boyunca Avrupa'nın en gelişmiş olan ikinci sistematik izleme ağına sahip olduğu için deprem bölgelerini, deprem verilerini, bu veriler ve datalar ve bu izleme olanağı AFAD'da var. Ve AFAD'ın 45 dakika içerisinde zaten bir ön rapor hazırlama zorunluluğu var, yükümlülüğü var. Depremin hemen sonrasında 40 dakika içerisinde AFAD bir ön rapor hazırlıyor. Bu ön rapora göre de çok büyük bir felaket olduğu İçişleri Bakanlığı'na, Süleyman Soylu'ya bildiriliyor. Süleyman Soylu bakanlarla bir araya geliyor. Aynı zamanda bazı jeologları arıyorlar ve bazı jeologlarla da telefon görüşmeleri yapıyorlar. Ve bu jeologların teklifi üzerine Süleyman Soylu uluslararası bir felaket olduğunu ve büyük bir felaket olduğunu ve uluslararası bir desteğin olması gerektiği çağrısında bulunuyor.
Yani afetin zirve noktası olduğu belirlenmiş oluyor. 1,5 saat içerisinde AFAD'ın hem ön raporu hazır, hem bu ön rapora göre bakanlar bir araya gelmişler, toplanmışlar. Bazı bakanlar Süleyman Soylu'nun öncülüğünde yapmışlar bunu. Çünkü AFAD direkt Süleyman Soylu'yu bilgilendiriyor. Gecenin o saati zaten kimsenin cesaret edip de doğrudan Erdoğan'ı arayacak hali yok. Bunlar bir araya geliyorlar. Hulusi Akar'la temas kuruluyor ve bütün bölge komutanlıklarıyla, komutanlıklarla da temasa kuruluyor. Ve diyorlar ki bir de kendilerine yakın kendi belediyelerini de harekete geçiriyorlar. İtfaiyeler harekete geçiriliyor. Belediyelerin bütün o birimler harekete geçmek üzere hazır hale getiriliyor ve diyorlar ki işte bunun şeyini yapacağız. Acil durum olduğu için hemen direkt müdahalesinin yapılması gerekiyor. Kararı çıkıyor. Bunun için ne yapmak lazım? Tabii ki sarayın talimatı gerekiyor. Süleyman Soylu'nun bu görevi üstlenmesi, çıkıp böyle bir açıklama yapması ve böyle rol çalmış olması sarayı çok kızdırıyor. Saray tarafından bu toplanan heyete çok büyük bir fırça atılıyor o gece. Hatta sizin haddinize mi düşmüş deniyor. Hulusi Akar ve Süleyman Soylu ciddi anlamda saray tarafından fırçayı yiyor. Oturuyorlar oturdukları yerde. Hemen müdahale kararı verilmiyor Erdoğan tarafından. Beklenilmesi söyleniyor. Diyorlar ki bugün bazı bakanlar şimdi suçu tekrar yeniden Erdoğan'ın üzerinden kendi üzerlerine almak için, emir eri olduğu için hepsi, bazıları şöyle diyorlar. Biz aslında bu kararı henüz aldık ama saraya bildirmedik. Bizim hatamız. <clears throat> Bunu demeye başladılar. Çünkü eğer bunu demezlerse, biz bu kararları aldık ve saray talimat vermedi derlerse ağababaları gidecek. Zaten ağababaları giderse hepsi ağababalarının o gidişinin altında kalacak. Bunu bildikleri için hepsi yine en kutsal olanı korumaya başladılar. O gün orada yer alan ve bu işi bilen içlerindeki biraz olsun, bakın artık vicdandan bahsetmiyorum. Biraz olsun onuru, haysiyeti olan onlardan da bahsetmiyorum. Az biraz şeref kırıntısı kaldıysa içlerinde herhangi birinde çıksınlar ve sarayın nasıl 24 saat boyunca müdahale etmeyi engellediğini, talimatı vermediğini, onları nasıl fırçaladığını, kendi tanrısallaşmış egosunun nasıl ön plana çıktığını ve her şeyi kendisinin yapabileceğini ve bütün sorumluluğun da kendisinde olduğunu bağıra bağıra, hatta bazılarına küfrede küfrede bunu söylediğini söylesinler, açık etsinler. En büyük skandal budur. Bundan daha büyük bir skandal olmaz o depremle ilgili.
Erdoğan'ı aşamadılar o gece. Müdahale edilmiş olsaydı çok mu şey değişirdi? En azından yüzlerce insanın daha hayatı kurtarılmış olurdu. Organizasyonları, planlamaları, yetişememeleri, idare edememeleri sıfır zaten. Aynı günü bırakın 3 gün sonra müdahale etmiş olmalarına rağmen altından kalkamadılar. Yine altından kalkabilecekleri bir durum değildi. Fakat en azından anında müdahale edebilselerdi, eğer bunu yapabilselerdi, sarayın talimatını eğer dinlemeselerdi ya da saraydan talimat almak yerine start vermiş olsalardı beklemek yerine en azından yüzlerce kişinin canı kurtarmış olacaktı. Arama kurtarma ekipleri, yurt dışından gelen arama kurtarma ekiplerini Adana Havaalanı'nda bekletmeyeceklerdi saatlerce. Bunları yaptılar. Saray gecesi bu skandal yaşandı. Sonra ne oluyor? Bu deprem gecesi sarayda, yönetimde bu skandal yaşanıyor. Sonra ne oluyor? Süleyman Soylu'nun bu rol çalması karşısında cezalandırılıyor Süleyman Soylu. İlk 3-4 gün çıkması istenmiyor. Hiçbir şekilde açıklama yapması istenmiyor. Oysa hem emniyetin, hem İçişleri Bakanlığı'nın, hem AFAD'ın, hem jandarmanın başında bulunan kişi Süleyman Soylu ve en çok da onun çıkması, onun yönlendirmesi gerekiyor. Bunun yerine saray Fuat Oktay'ı, kendi yardımcısını Erdoğan göreve sunuyor ve sarayla bir nevi hükümet arasında bir skandalın belirgin bir sembolü olarak da bu durum ortaya çıkmış oluyor. Şimdi sarayda bu savaşlar, AKP'de hakimiyet savaşları var. Süleyman Soylu'nun böyle rol çalmış olması ve kendisini o ilk gece öyle ortaya piyasaya sürmüş olması ve bütün organizasyonlara start vermek istemesi Erdoğan tarafından çok ciddi anlamda küfürlerle, hakaretlerle reddedilmiş olmakla birlikte şimdi de parti içerisinde hakimiyet kavgasında ön plana çıkan bir durum var. Bize diyorlar ya bugün siyaset yapma zamanı değil. Onlar siyasetin kralını yapmışlar o gece. Hakimiyet savaşı için birbirlerini ezmeye çalışmışlar. Kim rol alacak, kim almayacak bunun kavgasını yapmışlar. Ve Erdoğan'ın o egosu, her şeye ben karar veririm ve siz nereden çıkıyorsunuz restleşmesiyle de müdahale böylece aksamış. Şimdi bazı muhalifler, çok akıllı, çok zeki muhalifler çıkıp diyorlar ki Emasya planı olsaydı anında müdahale edilirdi falan. Manyak mısınız siz ya? Kafayı mı yediniz siz? Hangi Emasya planından bahsediyorsunuz? Tek kişinin sarayda verdiği emirlerle oluyor her şey. Zaten valilikler ayağa kaldırılmış İçişleri Bakanlığı tarafından. Zaten bölge komutanlıkları ayağa kaldırılmış. Zaten Tugay komutanları ayağa kaldırılmış. Çıksınlar, açıklasınlar biraz şerefleri varsa. Zaten çıkarılacak, zaten asker de götürülecek, zaten müdahale edilecek ilk anda. Bir plana, bir emre, bir doktrine, o anda herhangi bir projeye gerek yok. Bunu siz de biliyorsunuz. Bir kısım Avrasyacı, devletçi bir kafa, Avrasya'nın eski derin devlet artıkları hala çıkıp Emasya planı olsaydı şöyle olurdu, böyle olurdu diye kendi eski kirli planlarını temizleme gayretindeler.
Zaten valilikler bu kararı almış. Çıksınlar açıklasınlar. Zaten İçişleri Bakanlığı bu talimatları vermiş. Zaten inecekler, asker zaten gönderilecek. Ama sarayın dur demesiyle duruyor her şey. Sonra görüntüyü kurtarmak için saatler sonra Hulusi Akar'ı bir askeri zevatla beraber bölgeye gönderiyorlar. Böyle bir görüntü kurtarsın diye. O da ters tepiyor bu defa. Hulusi Akar'da biraz şeref kalmışsa çıksın anlatsın bütün bunları. İnsanlık onuru kalmışsa biraz çıksın anlatsın bütün bunları. Dolayısıyla da o gece bütün bu müdahaleler, yani yapılması gereken şeyler yapılmazken ve bütün kamuoyuna artık bağıra çağıra siyaset yapmayın derken siyasetin en alasını o gece kendileri yapmışlar. Sonrasında ne oluyor? Sonrasını da söyleyeyim. Şimdi psikolojik harp devrede. Neden müdahale edilmemiş onu da anlayabiliyoruz. Neden müdahale edilmediğine gelince. Anlaşılan o ki yine Hakan Fidan ve ekibi gibi psikolojik harbin bütün pisliklerini, kirli oyunlarını ve ayak oyunlarını bilenlerin yazmış oldukları, yapmış oldukları raporlar doğrultusunda bu felakete nasıl yaklaşılacağı önce bir oyun planı çiziliyor. Nasıl yaklaşılacak? Adım adım bunu takip ediyorlar. Zaten geriye yönelik baktığınız zaman bu okumaları çok rahat yapabiliyorsunuz. Aslında bunların hiçbirine değinmeyecektim ama bu kadar ayak oyunlarını ve kirli oyunlarını ve insanları kandırmaya çalıştıklarını görünce insan dayanamıyor artık. Bir defa depremin hemen sonrasında yaptıkları şey dini ön plana çıkarmak oldu. Önce 15 Temmuz'daki gibi. Bu büyük bir felakettir. Başımıza hepimize geldi. Bütün milletin başına gelen bir felakettir. Umumi bir felakettir. O zaman bütün siyasi parti liderleriyle telefon görüşmesi yapalım. Onlarla birlikte ortak bir açıklama yapalım diyorlar. Önce bunu bekliyorlar. Meral Akşener'i arıyorlar, Ali Babacan'ı arıyorlar. Fakat Gelecek Partisi, CHP, Kılıçdaroğlu bunlara sıcak bakmayacağını, asla aranmaması gerektiğini öğrenince bunları aramıyorlar. Bu şeye Kılıçdaroğlu düşmüyor bu defa. Bir yeni kapı ruhuyla sözüm ona oluşturacakları yeni kapı ruhu oluşturacaklar. Sözüm ona müttefik olacaklar. Hep birlikte de müdahale edecekler bu olaya, bu felakete. Düşmüyor. Kılıçdaroğlu bu kez bu tuzağa düşmüyor. Ama Meral Akşener gibi, işte Ali Babacan gibi isimler iyi niyetleriyle de biraz olsun, iyi niyetleriyle AFAD'la birlikte organize çalışırız diyerek iyi niyet beyanlarında bulunmakla birlikte ortak bir açıklama yapmaya yanaşmıyorlar. Böylece o plan düşüyor. Diğer bir konu, dini öne sürüyorlar. Direkt yaptıkları ilk şey dini öne sürmek. Hemen direkt zaten biliyorsunuz kader planında bütün bunlar oldu. Veren Allah'tı, her şeyde bir hayır vardır gibi dini motifler ve argümanlar öne sürdüler. Nedenini söyleyeceğim ben size niye. Sadece olayı hafifletmek için değil bunun nedeni. Sadece olayı, nefreti, kini, öfkeyi dine yönlendirmek, Allah'a yönlendirmek için yapmıyorlar. Bunu yapmanın siyasi nedenleri var. Siyaseten bunu yapıyorlar.
Diğer bir konu, bunu destekler mahiyette tekbir organizasyonları düzenlemeye başladılar. Biliyorsunuz sela okundu. Biz çocukken selalar bir cuma günleri okunurdu. Bir de hafta içlerinde sela okunduğu zaman, vakitsiz bir vakitte sela okunduğunda, cuma namazı değilse eğer, cuma vakti değilse eğer, sela okunduğunda mahallede herkes bilirdi ki biri ölmüştür. Ölenin arkasından sela okunur ve ilanlar yapılır. Enkazın içerisinde kurtarılmayı bekleyen insanlar varken bunlar kalkıp sela okudular. Sela'ya da dua diyorlar. Dua niyetini okumuşlar, kurtarma niyetini okumuşlar. Sen o niyetle okumuş olabilirsin ki o niyetle okumadınız zaten. Enkazdaki insanlar, o selayı duyan insanlar, aa ne güzel sela dua okunuyor, bizi kurtaracaklar diye düşünmediler. Sorsunlar bakalım o enkazdan çıkanlara sela duyduklarında ne düşündüler ölümden başka. Selaları okundu bu insanlar kurtuluşu beklerken. Ölümleri ilan edildi bu insanlar kurtuluş beklerken. Niye yaptılar bütün bunları? Bu sela gibi çok absürt bir karara neden vardılar? Neden dini söylemleri ön plana çıkardılar? Neden MİT'in bazı kolları organize olarak bölgede tekbir getirecek gruplar oluşturdular? Neden troller böyle bir çalışmanın içerisine sokuldu? Neden orada kendilerine bağlı olan çalışan tarikatların elemanları, MİT'in içerisindeki elemanları çıkıp tekbir organizasyonu yaptılar? Söyleyeyim neden. Siyasi bir kararla yapılacak şey şu. Sadece depremzedelerin öfkesini dine yönlendirmek için yapmadılar bunu. Biliyorlardı ki böyle yaptıkları zaman zaten seküler hassasiyetleri olan ve yıllardan beridir siyasal İslam'dan ötürü de içlerinde öfke birikmiş olan muhalifler, muhalif isimler sosyal medyadan oradan buradan çıkarak Sela'yı eleştirecekler, tekbirleri eleştirecekler. Ama bunları haklı olarak yapacaklar. Ama bu tekbirlerin eleştirilmesi, Sela'nın eleştirilmesi, şimdi yerindedir, yeri miydi denmesini bu iktidarın diğer aparatları, medya aparatları alıp dine karşı saldırı gibi kullanmaya başlayacaklar ve depremden hemen önce zirveye taşımış oldukları kutuplaşmanın önünü alacaklar. Daha doğrusu kutuplaşmanın ortadan kalkmasının önünü alacaklar. Kutuplaşmayı yine kendi istedikleri araç olarak en ön plana çıkaracaklar. Ve bunu başardılar. Ve bunu yaptılar. Bilerek, isteyerek yaptılar bunu. Sosyal medya organizasyonu üzerinden, sosyal medya üzerinden devlet depremdeki aksaklıklarla ilgili, depremdeki ihtiyaçlarla ilgili koşuşturmaya çalışan, algı oluşturmaya çalışan muhalifleri bu tuzağa çekmeye çalıştılar ve %90 oranda da bu tuzakta başarılı oldular. En büyük psikolojik harbi burada verdiler. Yaptıkları diğer iş, derin devletin Avrasyacı artıkları olan ve görevli olan ve de kötü insan olan Ümit Özdağ gibi insanları piyasaya sürerek önce yağmacılar üzerinden yağmacılarda vur emri verilsin yağma yapanlara gibi bir propaganda başlatarak, sonra yağma yapanların tamamı mültecilermiş gibi haberler yaparak, eskiden Ümit Özdağ sadece görevli zannediyordum ben. Kötüymüşsün sen be adam. Sadece görevli de değilmişsin. Sen kötü bir insanmışsın aynı zamanda.
Ve sarayın bu projesine bilerek, isteyerek gidip bir Avrasyacı derin devletin artı olarak gidip hizmet ettin sen. Sonra da kalktılar bunu yaydılar. Ne oldu biliyor musunuz? Depremin sadece şeyden bahsetmiyorum. Yine tekrar aynı noktaya geliyoruz. Sanmayın ki depremin öfkesini sadece oraya yöneltmek için yapıyorlar. Gündemle oynadılar, gündemle. Bu tekbirlerle, selarlarla, Ümit Özdağlarla gündemle oynadılar. Bir anda sosyal medya tekbirlere, tekbir seslerine itiraz eden insanların neden itiraz ettiklerini konuşmaya başladı. Bir anda sosyal medya yağmacılara ve yağmacılara yapılan işkenceleri konuşmaya başladı. Bunu yaymaya başladılar. Ve depremden bakışlar bir anda uzaklaştı ve siyasi bakışa. Biz istesek de istemesek de bütün kesimlerin tamamını siyasi bir bakış içerisinde farklı bir cenaha savurdular. Bu psikolojik harplerle. Siyaset yapmayın diye diye yapmış oldukları siyasetlerle ve bu kirli oyunlarla, bu şeytani oyunlarla, ortaya sürmüş olduğu bu kötü karakterlerle, siyasi aktörlerle istediklerini elde etmeye çalıştılar. Sonra ne yaptılar? Sonra yardımlaşmanın ve kutuplaşmanın önünde, daha doğrusu yardımlaşmayı öne çıkaran ve kutuplaşmayı ortadan kaldıran önemli bir figür ve sembol haline kendiliğinden gelmiş olan, biraz da zorunlu konjonktör gereği, içinde bulunan durum gereği gelmiş olan Haluk Levent üzerinden başladılar propaganda yapmaya. Ne yaptılar? Akit tarafı, o taraf, yani bu devletin akitçi olan kafası kalkıp Haluk Levent'in geçmişteki çeklerle ilgili, senetlerle ilgili problemlerini yaşamış olduğu mahkemeleri ve bunun güvenilmez olduğunu yaydılar. Aynı derin devletin Avrasyacı kanatı, aynı devletin, yani sarayın solunda oturan o derin devletin Avrasyacı kanadı olan isimler tarafından da, Nedim Şener gibi isimler tarafından da bu defa Haluk Levent'e bu operasyonların işte FETÖ'cüler tarafından yapıldığını söyleyecek şekilde haberler yaptılar. Kuyuya taşı atan kendileri, kuyudan taşı çıkarmaya çalışan kendileri ve büyük bir propaganda aracına bunu da dolaştırdılar. En son herif çıkıp açıklama yapmak zorunda kaldı. Bundan sonra bana yardım göndermeyin, AFAD'a gönderin diye. Bunların hepsi bu psikolojik harbin ürünü. Ve bunları görmüyoruz, bilmiyoruz, anlamıyoruz zannediyorlar. Ve bilerek, isteyerek bütün bunların hepsini yapıyorlar. Şimdi bütün bunlarla beraber bir de yine aynı şekilde bu psikolojik harbin gereği olarak böyle 100 bin, 200 bin, 300 bin hesaplı olan hesapları alarak bu hesapların hepsine deprem lafını kullanmayacak şekilde asrın felaketi diye bir propaganda başlattılar. Ve deprem lafı geçmiyor artık. Asrın felaketi dendiği zaman Erdoğan'ın ne suçu olacak, iktidarın ne suçu olacak? 20 yıldır ülkeyi yöneten, ülkeyi deprem bölgesinde olan bir ülke olmasına rağmen Depreme dayanıklı olarak olacak binalar yapmayan, depreme dayanıklı kentler yapmayan bu hükümetin ne suçu olacak? Canım asrın felaketi yaşanmış işte. Bunu dedirtmek için şimdi asrın felaketi sloganıyla kalkıp her tarafa bunu yayıyorlar ve büyük hesapların hepsinin ismini bile bu şekilde değiştirdiler. Yetmedi. Kalktılar kendi büyük trollerini, büyük baş trollerini, o tasmalı trollerini, 300-400 bin takipçili olan trollerini bilinçli olarak yayınlar yaptırarak, piyasaya sürerek yine onlar üzerinden gündemi çarptırıp kutuplaşmayı zirveye taşıyacak şekilde roller, oyunlar oynadılar. Bütün bunların hepsi Fahrettin Altun'un altından çıktı. Sosyal medya işleri organizasyonları da. Bu kirli oyunun kirli tezgahın içerisinde yapmış oldukları algı oyunları bunlar. Hem müdahale etmediler ilk gün hem de sonrasında bilinçli olarak bu durumu buraya getiriyorlar. Şimdi olay deprem işinden çıkmış, din işine dönmüş, din üzerinden yürütülen bir propagandaya alet olmuş. Milliyetçilik üzerinden, hamaset üzerinden, devletçilik üzerinden, devleti savunuyor üzerinden kendilerine mağduriyet devşirerek bunun altından çıkmaya çalışacaklar, çalışıyorlar, bunu yürütüyorlar. Bundan sonra yapacakları diğer adıma gelince, medyanın yüzü olan Acun Ilıcalı gibi isimlerle anlaşmışlar zaten. Kendilerine yakın olan medyaları da, sivil örgütlerinde hepsinde organizasyonlarını yaparak, saraya, yarın öbür gün saraya sanatçıları, kendilerine yakın olan sanatçıları doldurarak, sarayın içerisinden yardım kampanyaları sözüm ona başlatarak yine bir cilalama olayına girecekler. Ve milletin gözüne hoş görünmeye çalışacaklar. Bütün bu enkazların nedeni onlar değil, asrın felaketi olması ama enkazı kaldıracak olanlar da bunlar olacak diye yeniden bir propagandaya başlayacaklar. Ve bütün bunların hepsini siyaseten yapıyorlar. Siyaset yapmayın diyenler, muhaliflere siyaset yapmayın, bugün siyaset zamanı değildir diyenler, il il, ilçe ilçe kendi teşkilatlarını, AKP teşkilatlarını planlayarak daha o günün sabahında şey bastırarak, etiket bastırarak, AKP logoları bastırarak daha o günün sabahında birkaç gün içerisinde gelen yardım kolilerine AKP etiketi yapıştırdılar bunlar, siyaset yapmayın diyen bunlar. Bunlar şeytana pabuçlarını ters giydirecek bir durumdalar. Böyle bir olayla hareket ediyorlar. Din propagandasına aldanmayın. Bunun üstesinden, bunun ötesinde milletin az buçuk sevmiş olduğu isimler cilalamak için çıkacaklar ön plana. Ve hayır adı altında toplanılacak bilmem şeylerle, organizasyonlarla sadece yapacakları tek şey yeniden Erdoğan'ı seçtirmeye çalışması olacak. Yaptıkları işte bu çalışmalarda bunlar.
Böyle durumlarda daha size ben ayın 8'iydi galiba, 4 ya da 5 gün önce çok fazla sorduğunuz için cevapladım. Normalde biliyorsunuz ki işim gücüm sadece depremzedelerin sesini duyurmaktı, DM'den gelenleri aktarmaya çalışmak. Çok sordunuz, kısa bir açıklama yapmıştım. Seçim için beklemeyin, en az 6 ay ertelenir diye. Zaten saray seçimi ertelemeyi kafasına koymuş. Biliyor bunu herkes. Bu ertelemede biri ortaya çıktı. Ya yine birileri kulağına fısıldadı, Erdoğan zaten seçimi erteleyecek. Abi sen bir ayak ol, ön ayak ol, bir önümüzü aç. Ya da kendisi zaten bu haberi aldı, kurt gibi kokladı. Sinsi bir adam, çok sinsi. Ve kalkıp açıklama yaptı, seçimlerin ertelenmesi talebinde bulundu. Sözüm ona vicdanı temsil eden Bülent Arınç'tan bahsediyor. Çok sinsi bir adam. Tayyip Erdoğan'dan korkmam ben. Adam sinsi değil. Adam zaten şeytanlığını açıktan yapıyor, kavgasını açıktan veriyor. Sinsilerden korkacaksınız. Adam şimdi güzel güzel yeniden Tayyip Erdoğan'ın önünü açmaya başladı. Tekrar yeniden bir kamuoyu oluşturma derdinde, çabasında. Kendisine pay biçiyor oradan. Ölüp gideceksin be adam. Kaç sene daha yaşamayı düşünüyorsun? Nedir artık bu istikbal hırsınız, bu ikbal hırsınız? Biraz olsun şerefinizle hareket edin be. Çıktı şimdi Bülent Arınç, Erdoğan'ın önünü açacak şekilde açıklamalar yapıyor. Seçimler ertelensin, en az bir yıl ertelensin. Bazı muhalif hukukçular da çıkıp diyorlar ki efendim ertelenemez. Niye? Efendim anayasaya uygun değil. Ancak savaş zamanında ertelenebilirmiş. Efendim siz kafayı mı yediniz? Anayasa mı kaldı? Hukuk mu kaldı? Her şey bir kanun hükmünde kararnameye kalır. Her şey ona bakar. Kalkar adam bir kararnameyle meclisi bile fesheder. Dolayısıyla da hukuk aramayın zaten. Hukukla olacak işler değil bu işler. Hangi hukuktan bahsediyorsunuz? <laughs> Yıllardır Türkiye'de hukuk mu var? Kanun hükmünde kararnamelerin hangisi hukuki, hangisi anayasaya uygun da? Sadece seçimle erteleme olana uyacak. Dikkat edin, seçim ertelenemez anayasaya göre diyenler, Erdoğan bir daha Cumhurbaşkanı adayı olamaz efendim diyenler. Bu kadar mı iyi niyetlisiniz? Ya da safsınız? Seçimi erteleyecekler zaten. Bunun çalışmasını, ön çalışmasını, bütün her şeyi yapıyorlar. Umarım, umarım Kılıçdaroğlu'yla Ahmet Davutoğlu bu tuzağa düşmeyecek. Bunu biliyorum. Ama umarım ki Bugünlerde şirin şirin kendilerine yaklaşan sarayın Ali Babacan ve Meral Akşener'den bahsediyorum. Bugünlerde size böyle şirin şirin yaklaşımlar gösteriyorlar. Gerçi Ali Babacan'ı tavlayamadıkları için şimdi kara propagandaya başladılar. Ama Meral Akşener'in üzerinde hala ince ince oynuyorlar. Umarım bunlar vatan, millet, Sakarya, devlet, bugün seçimler zaten olmamalı, bir sene bile ertelenebilir gibi bir havaya, bir atmosfere kapılıp Erdoğan'ın oluşturmuş olduğu bu psikolojik harbin en büyük tuzağına düşmezler. Bu mayınlı araziye bulaşmazlar. Umarım, ümit etmekten de başka çarem zaten yok. Evet, benim bugün diyeceklerim bunlar. Zaten 25 dakika oldu. İşin özeti, çok büyük bir psikolojik harp yürütülüyor. <clears throat> Kendilerinden olan ve kendilerinden gibi olmayan ama aslında birlikte hareket ettiği isimleri de piyasaya sürüyorlar. Sağlı sollu bu milletin beynini felç etmekle meşguller. Yaptıkları en iyi iş bu. Daha önce 17-25 Aralık'tan, 15 Temmuz'dan nasıl bir lütuf çıkardılarsa bugün de bu depremden lütuf çıkarmanın yollarına bakıyorlar. Ve içinde bulundukları, zirveye taşıdıkları ve kendilerini hep iktidarda tuttukları kutuplaşmanın da dağılmaması için ellerinden gelen her şeyleri yapıyorlar. Umarım hepimiz, her birerlerimiz, siyasi parti liderleri ve siyasi partilerde söz sahibi olan insanlar ve politika belirleyenler ve de vatandaşlar bu kez bu tuzağa düşmesinler, biraz daha uyanık olsunlar. Evet, tekrar depremde vefat edenlere baş sağlığı diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Yaralı olanlara acil şifalar diliyorum. Bugün bu acının içerisinde duran insanlara da acınız acımızdır diyorum. Yanınızdayım diyorum. Umarım bu yanınızda olmam çağrım biraz olsun sizlerin yüreğini biraz olsun soğutmuş olur, biraz olsun sizi rahatlatmış olur, biraz olsun size manevi destek olmuş olur. Görüşmek üzere.